Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün keçileri kovalayacağız. Bak şimdi ne kadar korkar. <laughs> ya ya ya. ya, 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 ya. <gülüyor> <gülüyor> evet bunu koyalım YouTube'a. <laughs> Alayım man. Alayım Bir gel bakalım bir şey soruyorsun. Senin videonu koyacağım. Ne diyorsun arkadaşlarına? Bu keçiler, hele keçiler gelmez. Evet keçilerle yaşam nasıl oluyor? Güzel mi? Mutlu Çok musun? Çok güzel. Ben evet. annelere gidelim orada yavru oldu. Öyle mi? e Egemen sen bir şeyler diyecek misin? Ama ben burada biraz daha kalıyorum. Çok korkak. Kim korkak? Ben daha bunu <laughs> unutmayın. Evet. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ama like atmaları için güzel bir şeyler yapman lazım. Mesela keçiye e, e boynuzdan tutup sevmen lazım mesela. Bir tanesini. En ufakını yakalayabilirsin. Buraya bir lan lokya. Buraya bir lan bizim lan Gel sen bir şey demek ister misin? Evet. O kediler çok korkak geldi değil mi? Çok evet. mu korkaklar? Sen ne korkak gibisin ama içeri giremiyorsun, He? Baba, şu kediler göster. Gösteriyorum hepsini Evet. Bakın şimdi size bir tane göstereceğim. Tamam. <laughs> Allah seni var ya. <laughs> Şişt. Şişt. İşte al sana İsviçre. Haydi'nin evi burası Gül. Tamam mı? Haydi haydi diyorsun ya.